Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu İrem Helvaçoğlu'ndan ve karizmatik oyuncu Arp Nevruz'dan Yürek Çılmaz dizisine dair paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayı lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.